Merhaba arkadaşlar, ben Aslan keroş. Size bu videomda fidget yapımını öğreteceğim. Yani klasik su popiti yapımı. İlk öncelikle bu kadarını doldurmanız gerekiyor. Hatta şunu açarsam daha iyi görürsünüz. Gördüğünüz gibi burada 3 tanesini ben yapmıştım. Evet, şimdi kapağını açıyoruz arkadaşlar çok dikkatli bir şekilde. Ve istediğiniz renk bundan yani bundan dökeceksiniz. İsterseniz birkaç kez daha sulu boyayı suya karıştırarak da yapabilirsiniz. Ben kolay olsun diye direkt şunu içine attım. Şimdi arkadaşlar kapağını kapatmadan şöyle bir sıkıyoruz. Tamam. Şimdi arkadaşlar kapatıyoruz. Rengini alsın önce bir. Birkaç kere salladığımızda gördüğünüz gibi olacaktır. Şimdi evet, bitti. Şimdi bunu da hemen buraya koyduk. Arkadaşlar bu videodaki yapma amacım şurada bir tane daha benim pet şişem vardı. Bunu içine tüm bu boyaları karıştıracağız ve sonucunda ne olacak ona bakacağız. Evet, açtım. İlk olarak sarı. Evet, doldurdum. Arkadaşlar. İğrenç renkler de çıkabilir ama benim buradaki amacım hiç dünyada görülmemiş bir renk yapmak. Tabii ki böyle bir şey olmaz ama deneyeceğiz işte. Dökülebilir, hiç sorun yok. Evet, şu an yeşil elde ettik. Benim çok sevmediğim bir renk, yani çok seviyorum da acayip sevmiyorum. Şimdi şundan ekleyeceğiz. Karardı ne yazık ki. Evet, başaramayacağız gibi. Aynen. Siyah oldu. Şimdi son çaremiz artık mor arkadaşlar. Şöyle dökelim. Evet. Şalgam renginde oldu arkadaşlar. Ben hiç şalgam rengini sevmem. Bu yüzden yani sevmedim. Çok üzüldüm. Ama şimdi arkadaşlar şöyle bir şey yapacağım. Bu artık gidip de videodan ayrılıp şunu dökemem. O yüzden arkadaşlar benim şöyle küçük bir şeyim vardı. Day yerim. Yani day falan filan öyle bir şey arkadaşlar. Şimdi ben bunu nereye döksem, ben bu rengi de çok sevmiştim çünkü. Acaba ne yapabilirim? Neyse arkadaşlar, işte şalgam rengi oldu yani. Şalgam. Bayağı üzüldüm. Son çaremiz arkadaşlar bunu şey yapmak için. Böyle bir benim rengim var. Gözüküyor mu? Evet, şu an gözüküyor. Evet, böyle bir pembem var. Bu pembeni bunun birazcık içine sıkacağız. Bu renkler tamamen yenilenebiliyor bu arada arkadaşlar.
Evet. Bir şey yaramadı. Şimdi çalkalayacağız bakalım, lütfen etkisi olsun. Hatta biraz daha sarı ekleyelim. Sarı belki biraz açar rengini. Evet, sarı. Şöyle. Açılıyor arkadaşlar rengi. Evet, açıldık, açılacak gibi, açılacak gibi. Evet, evet. Hemen çalkala. Aa evet, yarattık arkadaşlar, yaratıyoruz. Şunu ağzını kapatalım. Evet, en sonucunda kahverengiyi bulduk. <laughs> Kahverengi öyle çok da özel bir renk değil aslında. <laughs> Kahverengi. Bir de arkadaşlar gerçekten like'ınızı bu video için alırım. Bir like'ınızı. Gerçekten biz çok ailece pet şişe kullanmıyoruz. Ben bunları okuldan getiriyorum. Gerçekten getirmemize falan da izin vermiyorlar. Onun için bir like'ınızı alırım bu yüzden. Bir de arkadaşlar gerçekten ben bunu normalde durmuyordu. Şu an siz görmüyorsunuz ama altında güçlendirmek kitapları var. Gerçekten onları ayarlamak çok zor oluyor. O yüzden bir abonenizi, bir like'ınızı alırım. Ve şöyle yapabilirsiniz. Bir çocuk varmış. Like butonunun üstüne düşmüş. Daha sonra bildirim butonunu görmüş. Bildirim butonundan aboneyi aramış. Aboneye gidince abonelenmiş ve tüm videoları izlemiş. Böyle yapabilirsiniz. Böyle düşünebilirsiniz. Benim şuradaki boyalarım bayağı azaldı gördüğünüz gibi. Evet, azaldı. Çok azaldı. Bir tek yeşil azalmadı. Bir de yeşil ekleyelim şuna. Yeşil eklemeyi unuttum çünkü ben. Evet, yeşil de ekleyelim. Yeşil de açalım. Yeşil, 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 yeşil. Yeşilin de boyasını alsın. Aldı gibi. Evet, aldı. Siz göremiyorsunuz. Tabii ki. Şimdi birazcık çalkalayacağız. Öf, kapanmıyor. Kapandı. Bir de şunu çıkartalım, daha iyi görünsün. Evet, böyle bir renk elde ettik. Şimdi çalkalayalım. Aa, vallahi yeni bir renk elde ettik. Yeni bir renk elde ettik. Elde ettik. Bakın bakın bakın. Şöyle göremiyorsunuz tabii siz. Çünkü birazcık karanlık bir renk. Ama çok güzel, çok güzel. Arkadaşlar gri ve siyah karışımı bir şey elde ettik.
Ve köpüğü turuncu renk. Değişik bir renk. Neyse arkadaşlar, siz bunlarla nasıl mı oynayacaksınız? Şöyle oynayacaksınız. Şimdi bunda su olduğunu farz edin. Ve arkadaşlar, eğer elinizde bunun gibi boyalar ya da ne bileyim sulu boya falan yoksa yapacağınız tek şey en azından yani keçeli boyanız falan vardır. Bir tane kağıt alacaksınız. Ki küçük kağıt olacak. Mesela şunun gibi arkadaşlar, bir saniye. Şunun gibi bir kağıt alacaksınız. Bunu boyayacaksınız keçeli kalemlerinizi. Buruşturup suyun içine atacaksınız. Çalkalayacaksınız ve sonucunu elde edeceksiniz. Ve evet, böyle bir renk elde ettik işte. Videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay.